Haftanın beş günü gece mesaisi vardır.
Harun ağam, yani gece mesaisi zor değil, evet. Kolay yani de benim vazifem nedir?
La bodyguard'ın vazifesi mi olur? Mekanda kavga dövüş eden it kopuğu dışarı çıkartacaksın. Hesaba itiraz edenleri döveceksin.
He.
Mekana dadanan olursa da ağın bu göğsünü de siper edeceksin. Anladın mı Maho?
Siper edeceğim ha.
Ne olur korktun mu?
Yok ben ne korkacağım, siper etmekten ne korkacağım da ben yani kaç paraya siper edeceğim de onu sorayım.
Gecede helalinden beş yüz çalışırsın ya.
beş yüz he.
He.
Gecede beş yüz, on gecede beş bin, yirmi gecede on bin, kırk gecede yirmi bin. Kırk gece dediğin ne? Geldi iki bin geçer. Ne zaman başlayayım o zaman ağam?
Dur hemen haydi git başla. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın ağam. Hoş geldiniz efendim, seferler getirdiniz. Buyurun, hoş geldiniz. İyi eğlenceler. Hah, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Buyurun efendim, hoş gelmişsiniz. Vay anasına be Maho be. Harran'da pavyon kapatan Maho, burada pavyon kapısında kapıda duruyor. Utan ulan Maho, utan. Ben ne utanacağım? Kader utansın.
Çok geçe kalmam. Var mı istediği bir şey?
Var da ben hallederim burada çocuklarla.
İyi madem. Maho!
Ağam!
Bağırma! Korkuttu.
Ağam kusura bakma, boş bulunmuşum.
Sabaha kadar beşik mi salladı?
Yok ağam, ne beşik sallamışım. Ben öyle sabaha kadar beşik gibi sallandık ya, uyuyamadım.
Deprem mi oldu?
He, deprem oldu, duymadınız mı?
Yok, niye haber vermedin?
Niye haber vermedim? Ben çünkü herkes böyle bebek gibi uyuyordu. Şimdi onları niye rahatsız edeyim dedim. Baktım böyle deprem devam.
Hadi yeri yeri hadi. Saçmalamaya başladı. Hadiye gidiyor.
Allah!
Ne bağırıyorsun be, manyak mısın?
Hamiyet.
Hamiyet, aç camı aç.
Eline sağlık, sağ olasın.
Dedim ayazda kalmış dilenci beygiri gibi. Yazıktır, sevaptır. Yalnız ağa bir an önce aşağı inmeden hemen iç de görmesin.
Tamam tamam işte ya.
Ya senin bu halin ne böyle?
Ne varmış ki halimde, ben yani çok yakışıklıyım onu mu değilsen?
Yok. Değil.
Ne?
Ayakta zor duruyorsun da onu diyorum.
He, biraz yorgunum da uykusuzum.
Hmm. Allah Allah. Allah Allah. Dün gece artık ne yaptıysan.
Dün gece pavyondaydık.
Pavyon mu?
Pavyon mu? Ne pavyonu? Pavyon kim dedi?
Vallahi ne bileyim, az önce sen dedin.
Ben mi dedim?
Evet.
Pavyon demedim ben şey dedim ben kamyon dedim he kamyon dedim ben kamyon vardı bizim yan, yan çiftlikte o kamyon devrilmiş. Gecenin yarısı bizi aradılar kamyon dediler devrilmiş. Devrilince kaldırın dediler. Biz kamyonu kaldırmaya kalktık kaldıramadık. Kandıramadık.
Hiç inandırıcı değil. Olmadı. Sen ver bakayım bana o kahveyi.
Ya bir ya bir ya kahveyi içtik.
Ver, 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 ver. Zıkkım iç. Kamyonmuş. Tövbeler olsun. Beş gram yüz vermeye gelmiyor değil mi Maho? Eh, beş gram. Hepsini topla bunların. Şunlar dahil.
Hamiyet bak bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.